Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bahçemizdeki olumsuzlukları göstereceğim. Dördüncü yaprağında olan fernor bahçemiz. Rakım 980. Yağmurlar yoğun gittiği için bahçemiz çok otlu. Önümüzdeki günlerde bunun çözümüne bakacağız. Şimdi bahçemizde Mart ayında budama yaptım. Budama yaptığımda herhangi bir kuruma belirtisi yoktu. Ama daha sonra ağaçlarımızda şu şekilde kurumalar oldu. Gördüğünüz gibi üst taraf kurudu. Ağaç bu şekilde altlardan dallandı. Hatta dipten itibaren her yerinde dal vardı. Artık buralardan yeniden taçlandırıp şekil vermeye çalışacağız. Bu bahçede 110 ağaçtan 7 tane bu halde olan var. Üst taraf bu şekilde kuruyunca alttaki şu bölgeden tamamen sürgün verdi. Ama herhangi bir sorunu olmayan ağaçlarda gördüğünüz gibi herhangi bir sürgün durumu yok. Yani ağaç strese girdiği için üst taraf haliyle altlardan sürgünlerini verdiriyor. Şuradakinde tek sürgün kaldı. Daha yukarısında yoktu zaten. Gördüğünüz gibi kuru. Alttaki sürgünlerin çoğunu aldım. Bununla da artık yukarı doğru devam ettireceğiz. Şurasından kesip bunu tek dal büyütmeyi planlıyorum. Bu kurumalar bahçenin farklı noktalarında. Şurada 3 tanesi peş peşe. Bunların sebebini Bilmiyorum. Yani bakım, besleme, sulama, budama hepsi aynı zamanda yapıldı tüm bahçenin. Ama farklı farklı noktalarda işte görüyorsunuz şu arkasında şu var. Tam görünmüyor ama. Yani bir standardı yok kurumanın. Hani aynı sırada olsa bir besleme veya sulamada bir farklılık yaptık desek veya bahçenin aynı yerinde olsa rüzgar veya kışın soğuk, kar sorunu olduğunu düşünsek bir türlü yani standart bir durum yok. Farklı farklı noktalarda şurada gördüğünüzde bunların da üstlerden çıktı işte. Onları bu şekilde dallandırmaya çalıştım. Aradaki kurularını da önümüzdeki günlerde alacağım. Bu sene bu şekilde bir sorun yaşadık. Fernorlardaki kuruma sorunundan bahsediyorlar. Sorun bu olabilir muhtemelen ama sebebi ne onu bilmiyorum. Sebebini bilen varsa yorumda yazabilir. Kışın, önceki kış -15. Bu geçtiğimiz kışta eksi 13'lere kadar düştü. Kar yağdı. Ama diğerlerinde sorun yok. Dediğim gibi bahçede 6-7 tanesinde bu sorun var. Sebebini bilen varsa yazarsa hepimiz bilgileniriz. Kolay gelsin sizlere. İyi çalışmalar.